Asgari ücret görüşmeleri başladı. Hayat pahalılığını derinden hissediliyor. Vatandaşlar ise açıklanacak olan asgari ücret tutarının ne kadar olacağını merak ediyor. Bakanlık anketine göre asgari ücret beklentisi 7630 olarak açıklandı. Peki Kastamonu'da asgari ücret beklentileri neler? Gelin birlikte öğrenelim.
Yani şu şartlar altında 10 binden aşağı olmaması lazım. Yani 10 bin lira da yani normal bir insanın şu şartlarda hani dediği gibi bir nebze rahatlatmasını yardımcı olur. Ama bakarsanız ki 10 bin lira da yetmiyor. Yetmez yani. Şu anda 4 kişilik bir aileye 10 bin lira yetmez yani. Evi kira, yani çoluk çocuğu okuyorsa o da bir sınır değil ama yani en azından beklentileri karşılar bir nebze olsun. 8-8500 tahmini aralığı.
Bilmiyorum, bence 8 bini geçmeyecek gibi görünüyor şu şartta. Yani verecekleri ama en az 10 bin şu an. Yani en kötü bir ev kirası 2500 lira. Sadece kirayı da doğalgaz 1000 lira. Yani bir iki tane de çocuğun varsa servis ücreti 600-700 lira, yetmiyor bile ama yani bilmiyorum, Allah sonumuzu hayır etsin yani. Öyle düşünüyorum.
10 bin olursa rahat geçinir misiniz peki?
Ya rahat geçinmeye şöyle biraz daha yani şu ne, biraz daha ne, bir nebze bir tık fazla olur yani. Geçinme illaki yine zorluklar olur ama yani şu an 5500 lira, yani 10.000 biraz daha tahminime göre biraz daha rahatlatır gibi düşünüyorum.
İşte 7,5-8 arasında oldu ben.
Rahat geçinebilir misiniz?
Ya şimdiki evin kira olsa geçinemezsin. Hem de yani evi olsa evden de birkaç kişi çalışan olursa geçinilir. Ya benim bir beklentim yok. Ben emekliyim zaten. Asgari ücretten çalışanlar için iyi olur 7,5-8 olur. Zaten daha fazla da olmaz yani. Şimdi şöyle fazla olduğu zaman biliyorsun enflasyon artıyor bu vaziyette. Yani zam da olsun, enflasyon olmasın.
Şimdi 10 bin lira aşağısı uygun değil yani. Olması gereken de o da. İşveren, devlet ne karşılıyor, ne yapıyor, imkanlar nedir onu biz bilemeyiz. İmkanlar doğrultusunda herkes en yükseğini almak ister. Onlar devlet de vermek ister. Rahat geçinme derken yani bir soğan ekmek yemek başka, bir restoranlarda, büyük restoranlarda yemek başka. 7000 çok az bir. İkincisi vatandaş artık evi ticaret olarak şey etti. Tespih dizer gibi apartman daireleri dizdiler. Vergi almıyor devlet. Bunlardan gelir vergisi alması lazım. Onun için çok insanın şeyi var, evi var. Adamlar ev almışlar ya, şaşırdım ya. Ya bu derece maddi durumu iyi olan çok sayıda insan var ya. Ya uçurum çok. Yani bir kiradaki vatandaş kesinlikle bir şey sahip olamıyor. 2, 2, 4.
8 bin lira civarı düşünüyorum şu anda.
8 bin lira sizin için yeterli olacak mı?
Ya bekarsa yeterli olur. Ama evliyse evi zor geçindirir.
Ben 6730 liranın az buluyorum. Açıkçası en fazla 10 bin liraya falan olmasını düşünüyorum. Umarım 10 bin lira olur. Buradan devlet büyüklerimize sesleniyorum. Yardım etsinler bizlere. Öğrencilere de en fazla 2000 lira burs istiyorum. Umarım bu dediklerim yerlere ulaşır.
Ortalama 8000'in üstü olması gerekiyor ya bence.
Ya, ay yavrum gönlünüzden ne koparsa. Tabii hani.
Bir ekmek olmuş 4 lira, öğrenci alamıyor, asgari ücretli alamıyor.
Tabii yavrum. Hayat pahalaştı.
Asgari ücret şu andaki Türkiye şartlarında zaten verecekler yani. 8 bin lira olacak. 8 bin beklentimiz. Çalıştığını düşüneceksin yani. Çalıştığını düşüneceksin. Ortada bir şey bulacak yani hükümet buna. Güzel yani bir şey.